Etrafı yeşile boyanmış gidiyor. Genç yürek tek ağız kar beyaz bakıyor. Sevdikleri yasını ağlayıp tutuyor. Tek yürek ağlıyor, genç dostum ağlıyor. Hakkımız helal olsun sonuna kadar. Sevdamız yarım kalsın, tamamlanır cennette. Sahipsiz bırakmasın Tanrım seni bu yaşta. Bırakmasın melekler sahipsiz mezarda. Güle güle git genç dostum, güle güle git genç dostum, güle güle git. Melekler yoldaşın olsun. Güle güle git can dostum, güle güle git can dostum. Melekler yoldaşın olsun. Ben gelene kadar melekler yoldaşın olsun.